Arkadaşlar buyurun şöyle.
Aşağıya doğru lütfen arkadaşlar. Aşağıya doğru. Olmayan aşağıya doğru.
Aradan bir geç.
Nereden? Buradan mı?
Değerli katılımcılar, ülkemize ziyaret yapacağı planlanan İsrail terör örgütünün temsilcisi Yitzak Hertzog'un Filistin'de yapmış olduğu katliamları görmezden gelerek elini kolunu sallayarak Türkiye'ye gelmesi biz Müslümanları rahatsız etmektedir. Biz bu ziyarete karşıyız. Bundan dolayı burada bir basın açıklaması yaparak tepkimizi dile getirmek istiyoruz.
Filistin'de yapılan soykırımlar neticesinde oluşturulmuş olan bir terör şebekesinin sözde Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye gelmesini istemediğimizi haykırmak için geldik. Bizler inanıyoruz ki Filistin kutsal toprakların olduğu bir yer. Bu bizim inancımızda çok önemli bir yer oluşturuyor. Fakat orası tarih boyunca işgal edildiği gibi bu bağlamda da tekrar aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Bu noktada şunu söylemek istiyorum ki eğer milyonlarca Filistinli dışarıda yaşıyorsa onların dışarıda yaşamalarına sebebiyet veren insanların da buralara gelmesi büyük bir zulüm olur. Biz mazlum Filistinlilerin yanındayız. Bunu buradan haykırıyoruz. Biz kardeşlerimizle beraberiz. Biz dünyanın neresinde bir mazlum varsa onun hakkını buradan haykırmaya devam edeceğiz. Bugün buradan tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Biz Siyonist işgal çetesinin liderinin buraya gelmesini istemiyoruz.
Türkiye'den defol! Zalim İsrail Türkiye'den defol! Dur de, dur de, Siyonizme dur de, dur de, dur de, Siyonizme dur de.
Kısaca süreci hatırlayacak olursak 6 Aralık 2017 günü ABD eski başkanı Trump Kudüs'ün, Birleşik Kudüs'ün İsrail'e başkent oluşunu ve ABD elçiliğinin Tel Aviv'den Kudüs'e taşınacağı kararını almış. Akabinde 2018 yılında yine Trump'ın damadı Kushner, Körfez ülkelerini dolaşarak sözde 100 yılın barış antlaşmasının temellerini Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Sudan, Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkelerle birlikte atmış ve nitekim 28 Ocak 2020 tarihinde Beyaz Saray'da Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn Büyükelçilikleri elçileriyle birlikte sözde 100 yılın antlaşmasını tüm dünyaya deklare etmiştir.
Kahrolsun İsrail, işbirlikçi ABD.
Mescid-i Aksa'nın imhası Siyonist İsrail'in ihyası anlamını taşımaktadır. Filistin'in bütün güvenlikleri ellerinden alınmakta, silahsızlandırılmakta, güvenliği tabir caizse kuzunun kurda teslim edildiği gibi İsrail'in eline verilmekteydi.
Terörist İsrail, Türkiye'den defol. Terörist İsrail, Türkiye'den defol.
Filistin toprakları Kudüs İsrailleştiriliyor, Siyonistleştiriliyor. Değerli kardeşlerim, bunun ötesinde Gazze şeridinin bir bölümünü, Batı Şeria'da 400'den fazla yerleşim alanı Siyonist İsrail tarafından işgal edildi ve ilhak kararı alındı. Şimdi bunların hiçbirisinden İsrail geri adım atmazken hedefine doğru büyük adımlarla ilerlerken şimdi İslam coğrafyasının abisi konumunda ve dünyanın göz bebeği Osmanlı İmparatorluğu'nun bakiyesi Türkiye Cumhuriyeti devleti olarak Siyonist İsrail'in, katil İsrail'in devlet başkanının Türkiye'ye davet edilmesini biz halk olarak, millet olarak istemediğimizi buradan ifade ediyorum. İşte bunun için sesleniyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımıza, Mart ayında gelmesi planlanan İsrail Devlet Başkanı'nın Türkiye'ye gelmesini iptal etmesini hasreten sivil inisiyatif adına istirham ediyoruz.
Türkiye uyuma, vatanına sahip çık. Türkiye uyuma, vatanına sahip çık. Zalimler yatar, çıplak uyanır. Zalimler yatar, çıplak uyanır. Kudüs'e, Gazze'ye, direnişe bin selam.
Zalimler için yaşasın cehennem.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.